Evet. Şeyh Edebali'nin kızı ve Osman Gazi'nin eşi Bala Hatun ve Şeyh Edebali'nin de hanımının türbesi. Burada çok güzel bir anlatım var. Ertuğrul Gazi'nin Osman Gazi'ye öğüdü. Burada yine bir kabir var. Evet, Şeyh Edebali'nin eşi ve Şeyh Edebali'nin kızı ve Osman Gazi'nin eşi Bala Hatun. Bir Fatiha okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Yine burada Osmanlı'dan kalma yine bir tarihi mescit. Ziyaretçiler ve kayaların üzerine kurulmuş bir şehir. Şeyh Edebali Hazretleri'nin türbesi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şeyh Edebali Hazretleri'nin kabri ve yakınlarının kabri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.